Survivor yani bu hayatta parayla bile satın alamayacağınız bir deneyim. Yani milyar dolarınız olsa yine öyle bir şey <laughs> yapamazsınız yani. Yani her şeyi televizyonu satın alıp kendinizi falan oraya sokmanız lazım. Çok zor. Survivor harika bir deneyimdi. Yani Survivor yani çocuğu adam yapar yani öyle bir program. Katılanlar için tabii. <laughs> Ve değerini bilenler için. Hani adam büyütüyor yani. Ben ona dikkat ediyorum. Onu kendimde de gördüm. Sonra şimdi mesela her sene bakıyorum yarışmanın başındaki tiplere, tipolojilere, duruşlara, konuşmalara. Yarışmanın sonunda başka bir şey oluyor. Gerçekten bir olgunlaşıyorsun yani. Hani bir büyüyorsun.
Evet. Bence bu seneki Survivor çok güzel. Yani
Ya evet güzel. Ben seyrediyorum yani. Bugün bak şimdi senin yüzünden kaçırdık zaten.
ben de kaçırdım. <laughs> Çaktırmayın, geri saracağım.
<laughs> Bugün ne günlerden? Perşembe mi?
Evet.
Var mı? Dokunulmazlık var mı?
Bugün değil sanırım dokunulmazlık.
Ya iki dokunulmazlık oldu. İki tane daha var. Bakalım ne olacak.
Sizce kim elenir? Bence söylemeyeyim daha doğrusu <laughs> ama Yunus Emre'nin elenmesini istiyorum.
Bilmiyorum. Aycan daha bir elenir gibi duruyor. Çünkü Yunus Emre hani o geçtikten sonra bayağı oyun almaya başladı burada yani.
Ama bir kız eğlenecekse bence o kişi Elif olur. Çünkü Aycan Elif'e göre performansı daha yüksek bir oyuncu gibime geliyor.
Hayır yanılıyorsun. Elif gelmiş geçmiş yani hız falan mükemmel. Atışları çok iyi değil. Ben hani Elif kesin son üçte falan yani. Son 3-4'te falan. Yani hatta son 2'de şampiyonluk adayı bile olabilir yani.
Peki diğeri kim olur sizce?
Efendim?
Şampiyonluğun ilk adayı kim olur sizce?
Şampiyon vallahi Şakti bilmiyorum işte Elif var, Berkan'ı var. Yani ünlüler zor tabii yani. Ünlülerden şampiyon zor çıkıyor. Bir tane çıktı bugüne kadar sanıyorum.
Açıkçası bu sene Survivor'ın gönüllüler takımında olmak isterdim. Hatta
Güzel. Bir ara bir ruh yakaladılar. Çok güzeldi ama sonra bir o ruh devam edemedi. Yani benim için en güzel ruhu yakalayan takım, Gönüller takımı işte Efecanlar, Damlalar, Serkay, Semih'in olduğu Gönüller takımı. Yani o takım harika bir ruh yakaladı ya. Hala da devam ediyorlar sanıyorsam.
Ben de Survivor'ın şu an izlediğimde diyorum ki hani eski Survivor asla yok. Survivor'ın daha çok bu Merve Aydınların işte Turabilerin olduğu seneler çok olaylı geçiyordu.
<laughs> All Star. Evet.
Her gün bir kavga ve kaos vardı. Hepimiz böyle televizyon
Zengindi o bayağı zengin bir kastı. Kas çok iyiydi yani orada zengindi yani.
çok iyi bir kadro.
Kas derken yarışmacılar kadro yani.
Peki bu sene sizin Survivor favoriniz kim?
Bu sene bilmiyorum Esat Bey çok iyi duruyor. İrem Bey de çok iyi. <laughs> Onlardan biri kazanabilir.
Bence İrem Bey olur şampiyon.
İrem, evet İrem Bey kazanabilir ya. İrem Bey'e oy atacağım ben çıkarsa şeye. <laughs> Esat Bey de
Bence bu senenin sonunda İrem Bey'e de bir şey ve kupa vermeleri gerekiyor.
var var yani artık mesela her gün maç yapıyorlar ya. Bir voleybol, bir ayak tenisi.
Ve çok garip, hepsinde çok iyi değil mi? Hepsinde.
Öyle öyle ama yani Acun Ilıcalı'nın takımındaysan yani özellikle A takımındaysan yani her şeyde iyi olman gerekir.
Ben önceden voleybol oynuyordum. Bu sene bıraktım ve voleybol oyununu şanstan dolayı kazandıklarını düşünüyorum. Çünkü karşılarında iki tane çok iyi voleybolcu var. Bu durumlarda bence şey oluyor.
Kim?
Teknik bilenler bilmeyenlere yeniliyor.
Acun.
Çünkü teknik bilmeyenler çok saçma yerlere atış yapıyorlar. İşte geçirmek için elinden geleni yapıyorlar falan. O yüzden teknik bilenler yeniliyor gibi düşünüyorum.
Yani orada yani bir kere yani ama hakikaten Acun Ilıcalı çok yetenekli bir adam. Yani her alanda yani. O dün bir tane buradan atar mıyım dedi. Atamazsın dedi şey. Evrim şak diye <laughs>
Evet.
attı ayağıyla ve kız bir daha koştu. Yani hani ben Acun Ilıcalı'yla bir kere maç yaptım PlayStation'da. Onu 1-0'dan 2-1 yendim. Ve yani onu herkese anlatırım yani. Hani bir kere de orada bir oyun oynamıştık böyle çubuk fırlıyor, çubuğu havada kapman lazım falan. Onu da yendim yani onu da herkese anlatırım yani. <laughs> Hani Acun'u bir şeyde yeniyorsan onu gururla anlatabilirsin.
Bu arada evet, ilk sizden duyuyorum şu an yendim diye.
Yani yok voleybolcusun bir şeysin yani yok futbolcusun falan fark etmez. Bir kere zaten hani oranın alfa adamı Acun Bey. Zaten oraya herkes onun yani her şey onun yani. Hani o yüzden özgüveni falan tabii ki çok yüksek. Yani orada Acun Bey'le yani bir şey atışıyorsan deplasmandasın. Yani yabancı sahadasın yani.
Evet. Peki siz Survivor'a tekrar katılmak ister miydiniz? Hani teklif gelse ya da Acun Bey arasa dese ki Dağhan Survivor'a <laughs> katılmak ister misin?
Ya isterim ama hani bilmiyorum şey fizik zor artık bizim zamanımızdaki gibi değil. Çok zor yarışlar çok zorlaştı yani. Survivor'da tabii her sene değişiyor. O da bir evrim geçiriyor, evrimleşiyor. İsterim ama bir 6 ay hani kampa girmem lazım. Yoksa Survivor şahane yani. Hani hele bu pandemide orada olmaları kadar şanslı bir şey olamaz yani onlar için.
Çok şanslılar. Evet, ben de onu düşünüyorum. Sürekli bir de hani bu süreçte çok
Yaşıyorlar yani.
ve sürekli eğleniyorlar. Acun Bey sağ olsun onları sürekli
Yani onlar biz Survivor'dayız sanki.
<laughs> Evet. Burası daha büyük bir survivor onlardan. Yani onlar sürekli partiler, işte karaoke'ler, çok eğleniyorlar. Bu sene aşırı eğleniyorlar bence. Geçen yıllarda öyle bir şey yoktu. Ama bu sene çok iyiler bence. Bu sene isterdim olmayı.
Onu ama Acun Bey yani hani ben normalde bu kadar içli dışlı olamıyorum yarışmacılarla dedi. Çünkü işi gücü oluyor adam hani 3-4 tane Survivor yapıyorlar Romanya'da şurada burada falan. Hepsiyle gidiyor geliyor falan. Yani zaten hayatı uçakta geçiyor falan. Şimdi orada kaldığı için tabii 24 saat orada olduğu için orayı son derece şenlendirmiş yani.